Bismillahirrahmanirrahim. Önce eller bileklere kadar ve parmak araları ovuşturarak üç kez yıkanır. Tekrar avucumuza su alarak üç defa e, atladık. Önce ağza. Önce ağza. Üç defa işte sağ elimizle alıyoruz. Çalkalıyoruz, boşaltıyoruz. Üç defa bunu tekrar ediyoruz. Daha sonra e, bir saniye, buralar biraz atladı herhalde. Ağzımıza verdik. Şurada bir karışıklık olmuş. Önce burun gelmiş. Önce ağza veriyoruz. Daha sonra buruna. Daha sonra avucumuza su alarak saç bitiminden çene altına kadar, gözlük olduğu için şey yapamıyorum. Şu şekilde suyu da çarpmadan ovuşturarak yıkıyoruz. Önce sağ kolu dirseklerle beraber üç defa yıkıyoruz. Şu topuklara dikkat edelim, dirseklere. Sonra aynı şeyi sol kolumuzda da yapıyoruz. Sonra başımızın dörtte birini meshediyoruz. Sağ elimizi ıslatıp başın dörtte birini sıvazlayarak. E, demin de dediğimiz gibi kaplama meshi de yapabiliriz ama e, suyun işte buralara nüfuz etmesini de sağlamak gerekir. Her iki elimizde ıslatıp serçe parmaklarımızla kulaklarımızın içini, kulaklarımızın arkasına da baş parmaklarımızla meshederiz. Meshederiz. <clears throat> Daha sonra baş ve serçe parmaklarımızı kullanmadan, baş ve serçe yok yani şu üç parmak ile şöyle ensemizi meshederiz. Yani boynumuzu. Ense, boyun işte. E, ayaklara gelince parmaklardan başlayarak önce sağ sonra sol ayağımızı topuk kemiği ile beraber, burası önemli, topuk kemiği ile beraber üç kez, üç kez yıkarız. Ayaklarımızı yıkarken parmak aralarımızın iyice yıkanmasına dikkat etmemiz gerekir. O parmaklarımızın aralarına da su girmesini sağlamamız gerekir. Evet, gusül abdestine geldik. Gusül boy abdesti. Ağız, burun dahil olmak üzere. Ağzımızın içi, burnumuzun içi dahil olmak üzere bütün vücudu yıkamaktır. Gusül abdesti almayı gerektiren durumlara baktığımız zaman da cünüplük, kadınlarda adet ve lohusalık halinin son bulmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de yine Maide suresi altıncı ayette eğer cünüp iseniz boy abdesti alın emri bulunduğundan cünüplük halinde hayız ve nifastan kurtulmak için de gusül abdesti almak farzdır.
Bu durumda olanlar, yani cünüp olanlar, gusül yapmadıkça namaz kılamaz, Kabe'yi tavaf edemez. Farz ve sünnetlerine dikkat ederek boy abdesti şu şekilde alınır. Önce besmele çekilerek niyet edilir. Eller yıkandıktan sonra vücudumuzun herhangi bir yerine pislik varsa önce o temizlenir. Namaz abdesti gibi abdest alınır. Bu sünnettir. Yani gusül abdestinde namaz abdesti gibi abdest almak sünnettir. Bu esnada ağız ve burnun su ile iyice temizlenmesine dikkat edilir. Daha sonra bütün beden kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Aslında çok basit. E, fakat zorlanırsanız farzlarıyla da yapmanız yeterli olur. Yani sünnetlerini e, mesela e, sağ omuzdan aşağı, sol omuzdan aşağı, işte sağ kalçadan aşağı, sol kalçadan aşağı diye de e, isterseniz sünnetlerinde e, yerine getirerek daha da güzel hale getirebiliriz. Ama bu üç farzı yerine getirmiş olan insan e, gusüllü sayılır. Evet, gusül abdestinin farzları ağzı yıkamak, mazmaza, burnu yıkamak, istinşak, bütün bedeni yıkamak, cem. Bu üçünü yerine getiren gusül abdestini almış sayılır. Gelelim teyemmüme. Namaz abdesti veya gusül abdesti almak için su olmadığında veya suyu kullanma imkanımız olmadığında, tadı bozuk, rengi bozuk veya suya işte algun karışmış olabilir, <clears throat> suya kötü bir şey karışmış olabilir veya <clears throat> suyun bedenimize zarar verecek gibi bir rahatsızlığa sebep olan durumlar olabilir. Yani bir rahatsızlığımız vardır, vücudumuza su değmemesi gerekir. İşte bu durumlarda teyemmüm abdesti ile ibadet yapmak mümkündür. Bu İslam dininin aslında bize sunduğu kolaylıktır. Dünkü dersimizde de söylemiştik. İslam kolaylık dinidir. Asla zorluk dilemez. Yine aynı ayet Maide suresinin altıncı ayetinde geçer. İşte namaza kalktığınız zaman da işte o namaz abdestinden, daha sonra cünüp iseniz gusletmenizden, daha sonra da su bulamadığınız takdirde temiz bir toprağa yönelin, yüzünüzü ve ellerinizi onunla meshedin ayetinde açıklanmaktadır. Yani bu İslam'ın bize sunduğu kolaylıktır. Evet. Teyemmüm, besmele çekip niyet ettikten sonra toprak veya toprak cinsi bir maddeye elleri sürüp önce yüzü, daha sonra tekrardan sürüp sonra sağ kolu, daha sonra da sol kolu meshedilerek yapılır. Ha, bunu da söylemek lazım. Abdesti ve gusülü bozan şeyler teyemmümde bozar. İlave olarak suya ulaşma ve kullanma imkanı elde etmekle de teyemmüm abdesti bozulur. Suyumuz kesildi. Su bulamıyoruz. Teyemmüm abdesti aldık.
Teyemmüm abdesti aldık. Su geldi. O zaman teyemmüm abdestimiz bozulur ve bizim hemen normal su ile abdest almamız gerekir. Teyemmüm abdestinin farzları da iki tanedir. Niyet etmek, elleri temiz toprağa sürüp yüzü meshetmek, daha sonra elleri tekrardan temiz toprağa sürüp şöyle sirkeleyebiliriz, hani toprak işte kalıntı kalmasın diye. Kolları meshetmek. Önce sağ kolumuzu, sonra da sol kolumuzu. Bu şekilde değerli öğrencilerim. Bu dersimizde temizlik ibadet ilişkisini, abdest, gusül, teyemmüm konularını öğrendik. Ee, İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bana e, ulaşabilirsiniz. Dün de derste söylemiştim. İşte telefon numaralarım burada yazıyor. E-postam. İstediğiniz an değerli öğrencilerim arayabilirsiniz. Sorularınızı cevaplayabilirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.